Konya'nın Beyşehir ilçesinde Uluslararası Beyşehir Gölü Festivali başladı. Göl kıyısındaki festival meydanında organize edilen etkinlik mehteran gösterisiyle başladı. Festival açılışında konuşan Beyşehir Belediye Başkanı Adil Bayındır, gurbetçi ve hemşehri buluşmasıyla şehrin insanının kaynaşması için Göl Festivali düzenlediklerini söyledi.
Gurbetçi buluşması, hemşeri buluşması ve şehrimin insanının kaynaşması için ve Beyşehir'imin gölün kenarında, gölün hakları anlamında bilesiniz ki mücadeleye devam edeceğiz. Bu gölün dibindeki alüvyonlarla dolmuş, sonra otlanmanın müsebbibi olmuş ve Beyşehir'in kıyılarında sazdan gölü göremez olmuşuz. Bunun mücadelesini vereceğiz.
Beyşehir Kaymakamı Mehmet Kemal Akpınar da bu festivaller kültürel değerlerimizi yaşatmak, toplumsal birlikteliği oluşturmak, aramızdaki kaynaşmayı sağlamak için büyük bir fırsattır ifadelerini kullandı.
Beyşehir'imizin birçok gurbetçisi vardır. İzmir, İstanbul, Ankara başta olmak üzere diğer illerde yaşayanlar ve yurt dışında çalışan vatandaşlarımızın ilçelerimize gelmeleri, ziyarette bulunmaları ve sıla hasretlerini dindirmeleri için bir vesiledir bu festival.
Festivalin ilk gününde sahne alan Karadenizli sanatçı Ekin Uzunlar şarkılarını seslendirirken festivale katılanlar unutulmaz anlar yaşadı.
Demir atar var yüzümde değil yüreğimde yar sancım var, uyutmaz geceleri.
yirmi sekiz Temmuz'a kadar sürecek festivalde Özgürcan Çoban, Kolpa, Zara ve Burak Bulut, Kurtuluş Kuş gibi ünlü isimler sahne alacak.